Niye şunu bunu yapıyorsunuz? Ders çalışın. Okulda böyle popüler gruplar olacak. Ben fen lisesinde okuyorum dediğinizde hemen böyle bir sizi ciddiye alıyorlar. Kolay bir şey değil bana kalırsa. Anadolu'lardan bir şey eksilmiyorsa bana da sadece stres katıyor. Ha işte tüm sınavlar kolay olacak falan öyle bir şey de yok. Merhaba, hoş geldiniz. İlk defa gidiyorsanız ben Aybüke, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün beraber fen lisesinde olmaktan bahsedeceğiz. Ve öncelikle şunu söyleyeyim, bu video içinde benim bulunmadığım 10 tane fen lisesi öğrencisinin görüşleriyle oluşturulmuş bir video. Yani 10 tane fen lisesi öğrencisine gittim, tek tek bu soruları sordum, yanıtlarını aldım ve de böyle derleyip toplayıp bir video hazırlıyorum. Eğer ki LGS öğrencisiyseniz belki bu videoda kafanızda böyle bir hani fen lisesi hedefleyeyim mi gibisinden bir soruyu yanıtlamış olur diye düşündüm. Bir de şundan bahsedeyim, ben Ankara'dayım ve Cumhuriyet Fen Lisesi'nde okuyorum. Fakat bu videodaki görüşler bizim okulumuzla alakalı görüşler değil. Genel olarak fen liseleriyle alakalı görüşler. Sizin hedeflediğiniz okulla da uyuşmayabilir bunlar tabii ki. Burada bir genel durumdan bahsediyoruz. O zaman daha çok uzatmadan başlayalım. İlk olarak çok klasik bir şey, en sevilmeyen dersten başlayacağız. 6 tane ders çıkıyor. Biraz görüş ayrılıklar var fakat birinciliği de 2 ders paylaşıyor. Bunlardan bir tanesi fizik. Fiziği sevmemelerinin sebebi ise bir kişi hocasını ötürü sevmiyor, iki kişi de fiziğe ilgi duymuyor. Fiziği ben de <laughs> sevmiyorum bu konudan bağımsız olarak ama ben de ilgi duymadığım için. Fizik birazcık evet ilgiye bağlı bir ders bence de. Sevip sevmemesi çok gel gitti. Birinci sırada yer alan ikinci ders de coğrafya. Şimdi şöyle, coğrafyanı seven de var, sevmeyen de çok fazla. Ve coğrafyayı sevmeyen 3 kişinin 3'ü de ezber olduğu için sevmiyorlar. Yani ezber boş bir ders ve çok ezber yanıtlarını almışım. Çok ciddi bir video oluyor bu arada, böyle yanıt almış falan. Nasıl çok sohbet tarzı çekebilirim diye düşündüm. Aklıma bir şey de gelmedi. Böyle bir video olacak bakalım. Şimdi coğrafyada çok ezber var mı? Gerçekten çok ezber var. Yani özellikle harita bilginizin çok iyi olması gerekiyor ve bu da kolay bir şey değil bana kalırsa. Ve evet, ezber gerektiren bir ders. Ben de görüşümü belirtiyorum bu arada. Daha sonrasında 4 tane birer kişiden duyulan <laughs> matematik, felsefe, tarih ve İngilizce cevapları var. Yani baktığımızda sayısal derslerden en sevilmeyeni fizik, sözellerdense en sevilmeyen ders coğrafya. Okuldaki NPC oranını sordum. NPC ne demek onu açıklayayım. Böyle hayatı derslerden ibaret olan, sürekli ders çalışan, ders çalışmaktan başka hiçbir şey yapmayan öğrencilerin yüzdeliğini sordum. Sizce kaç kişinin hayatı derslerden oluşuyor diye. Ve toplam tüm yüzdelikleri ele aldığımızda sonuç olarak %20'lik bir cevaba ulaşıyoruz. Yani okuldaki öğrencilerin %20'sinin işi gücü ders. Ben de yine bu civarlarda olduğunu düşünüyorum. Fakat fen lisesi dediğinizde insanlara daha yüksek bir oran gelebilir. Fakat %20'lik bir oran çıkmış. Bence gayet iyi de bir oran bu arada. Şey kafasında olması gerekiyor. Herkes inek gibi ders çalışacak. Hayır, öyle bir şey yok. Yani herkes böyle sınav zamanı falan derslerin önemsenmesi gerektiği zaman da dersleri önemsemeye başlıyor. Ama onun dışında böyle hani herkes çok çalışkan olacak, ben o kadar çalışkan olamam falan, öyle bir konuda takıntılı olmanıza gerek yok. Şimdi yazılılar zor mu kolay mı?
Herkes bu konuda aynı fikre sahip. Yazılılar dengesiz. Bu birçok açıdan dengesiz. Yani bazı derslerin sınavları hep kolay oluyor. Bazılarınınki zor oluyor. Bazılarının birinci sınavı kolay, ikinci sınavı zor oluyor. Yani bu yazılar çok dengesiz. Yazıları zor da diyemeyiz, kolay da diyemeyiz. Fakat böyle ha işte tüm sınavlar kolay olacak falan öyle bir şey de yok. Tüm sınavlar zor olacak diye bir şey de yok. Yani matematik çok zor olacak diye böyle çok çalışıyorsunuz. Fakat beklediğiniz kadar zor gelmiyor gibi. Ya da mesela tarih kolay olur diyorsunuz fakat hocalar beklemediğiniz yerden sorabiliyor, zor çıkabiliyor. Yani yazılılar bu konuda dengesiz olabiliyor. Şimdi ekstra konular mevzusu var. Şimdi fen lisesinde ekstra konular var. Coğrafya gibi böyle sözel derslerde de olmuyor zaten. Sadece şey mesela bazı sayısal derslerde ekstra konular oluyor. Fakat bu konular çok gereksiz. Ki genellikle hocalar da bunların üzerine çok durmuyor. Yani mesela dönel permütasyon örnek veriyorum. Bu konu derste işte gerektiği kadar işleniyor, gerektiği sürede işleniyor. Fakat sonrasında hoca da pek üzerine durmuyor. Zaten bu konular sınavlarda da çıkmıyor. YKS'de çıkmadığı için sınavlarda da bize sorulmuyor. Fakat ders içinde öğretiliyor. Hocalar da zaten bunların üzerinde çok ayrıntılı durmuyor. Fakat bunlar yine de müfredatta olmasını herkes saçma buluyor. Ve bu konuyla ilgili şöyle bir yorumumuz var. Anadolu'lardan bir şey eksilmiyorsa bana da sadece stres katıyor. Yani bu ekstra konuları görmek çok saçma. Çok saçma ama hani sınavda çıkmıyor falan, öyle boş boş oturuyorsunuz, hocayı dinliyorsunuz böyle, sonra geçiyor gidiyor. Bu yüzden kafanızda böyle çok fazla ekstra konu görecek miyim, edecek miyim, beni çok fazla konu fazlalığı zorlayacak mı? Diğer liselerden bir farkınız olmayacak bu anlamda genel olarak. Şimdi dedim ki fen lisesi algısı var mı? 7 kişi bunun olduğunu söyledi, 3 kişi bunun olmadığını söyledi. Şimdi şöyle, bu aslında biraz kendi içinden ayrılan bir konu ama şundan bahsedeyim. Genel olarak herkes de bu konuda aynı görüşe sahip. Birine ben fen lisesinde okuyorum dediğinizde hemen böyle bir sizi ciddiye alıyorlar. Böyle bir aa fen lisesinde misin görüşü oluyor. Fakat bu görüş çok yanlış. Çünkü %1'lik fen lisesi de var, %9'luk da fen lisesi var. Yani bu anlamda fen lisesinde olmak bir şey ifade etmiyor. Mesela %4'lük geldi ve gidebileceğiniz en iyi lise bir Anadolu Lisesi. Ondan böyle biraz daha aşağıda bir fen lisesi var. Ha bu okul fen lisesi, bu demek ki daha iyi kafasına kapılmayın. Burada genel olarak önemli olan yüzdelik oluyor. Tabii ki o fen lisesi belki daha iyi olabilir. Bunun için bir araştırma yapmanız gerekir. Fakat hani bir okul fen lisesi diye ha demek ki bu daha iyi diye bir şey yok. Direkt. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Fen lisesinde işte ayrı bir ortam olur mu falan. Böyle bir durum yok açıkçası. Bunun yanında da mesafe çok önemli. Yani çok iyi bir okul diye uzaktaki bir fen lisesine gitmek birazcık sıkıntı olabiliyor. Bunu söyleyenler var. Yani bu hem il içinde geçerli hem başka iller olarak da geçerli. İyi bir okul, işte ben giderim o yolu çekerim ya da işte yurtta kalırım, ailemden uzak olmayı da çekebilirim falan. Böyle şeyler düşünebiliyorsunuz başta fakat bu böyle ilerlemiyor. Bu böyle, burada bir büyüklerinizi bir dinleyin. Hani bir kulak bir dinleyin yani. Benim okulum evime uzak ve bu gerçekten ben de <laughs> çok fazla eksiğe sebep olabiliyor. Ya da yurtta kalanlar var ve hani yurtta kalmanın zorluğunu yaşayanlar da var. Bu yüzden bunu bir kafanızda iyice düşünüp tartmanız lazım. Yani ben de şey diyordum işte, ya işte bu okulu kazanmışım, ben o yolu çekerim.
O öyle olmuyor. O öyle olmuyor. Gerçekten öyle olmuyor. Direkt vazgeçin de demiyorum ama bir düşünün. Yani bir düşünün. Bir iyi düşünün. Sosyal aktivitelere gelirsek, sosyal aktiviteler 9-10'da genel olarak önemli. Çünkü 11-12'de hayatınız bitmiyor. Da sosyal aktivitelere tamamen kapanmıyorsunuz ama 9-10'da buna daha çok vaktiniz olabiliyor. Bu yüzden 9-10'da önemli. Fakat sosyal aktivite 11'lere biraz daha fazla yapılıyor. Özellikle üniversite gezileri oluyor ve bu geziler için işte hani 12 değiller, yoğun değiller. Fakat bir üniversite seçimi kafalarında netleşebilir. Bu yüzden 11'lere biraz önem verilebiliyor. Sosyal aktivite var mı yok mu bu çok değişken bakın gerçekten. Çünkü aşırı fazla sosyal aktivite yapan fen liseleri de var. Ve arada sırada yapanlar da var, hiç yapmayanlar var. Yani bunun için burada bir şey söyleyemem ben. Yani bu genel olarak aslında gittiğiniz okula bağlı bir durum maalesef. Bunun hakkında çok bir şey diyemiyorum. Fakat eğer ki bir sosyal aktivitede yer almak istiyorsanız her türlü yer alırsınız. Bak her türlü yer alırsınız. Buradan da projelere bağlayacağım. Şöyle bir durum var. Fen lisesindeyim, işte proje yapmak istiyorum, yapabilir miyim? Size bu imkan genellikle sunulur ve genellikle bir proje yapmak istiyorsanız bu projeyi yaparsınız. Buna katılmayanlar da var fakat %50'den fazlası, <laughs> yani 5 kişiden fazlası bunu düşünüyor. Siz eğer ki proje yapmak istiyorsanız bir Anadolu'da da, Anadolu olarak küçümsemiyorum yanlış anlaşılmasın. Yani her türlü lisede proje yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Fakat bir fen lisesindeyseniz, böyle laboratuvarlarınız varsa, hocalar bu konulara daha yatkınsa bu imkan fazla olabiliyor. Hocalardan bir destek alabiliyorsunuz. Fakat proje yapmak istiyorsanız her yerde yaparsınız. Bu konuda bir netlik var. Size hocalar konusu var. Şimdi hocaların hepsi iyi olacak gibi bir yargı var. Şimdi burada hocaları kötülemek istemiyorum. Ama sordum hocalar nasıl diye. Herkes bana dedi ki iyi de var kötü de var. Bazı hocalar vardır, o hocaları tüm okul sever. Mesela bizim okulda bizim tarih hocamız çok seviliyor. Ben de çok <laughs> seviyorum. Mesela bazı hocalar vardır tüm okul sevmez. Bizim böyle hocalarımız var. Branş söylemeyeceğim bu konuda. Bu yüzden maalesef ki böyle her hoca iyi olacak kafasına girmemeniz gerekiyor. Yani umarım sizin iyi gelir hepsi ama hepsi iyi olmayabiliyor. Şey konusuna gelelim, sınıf. Bakın sosyal aktivite hocalar hepsinin içinde. Bu videodaki her şeyin içinde en önemli şey sınıf. En önemli şey sınıf. Çünkü bir, size giren hocalar değişebiliyor. Yani bir sınıfın matematikçisi öğrencilere göre çok iyiyken başka sınıfınki kötü olabiliyor. Zaten fen lisesindesiniz ve hani alan seçimi falan yok. Sayısal alanda eğitim alıyorsunuz. 4 yıl o sınıftasınız. Sınıf çok önemli. Ve mesela şey mantığı değil. Bir kişiyle yakın olayım, her şeyimi onunla yapayım. Böyle bir şey yok bu arada. Bir kişiyle yakın olmak yetmiyor. Yani yetmiyor. Herkes bunun çok önemli olduğunu düşünüyor. Bu konuda ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın. Bu konu maalesef ki denk geliş, şans şu bu. Fakat illa sınıfta kalmayabilirsiniz. Başka sınıflardaki insanlarla yakın olabilirsiniz. Yani gerçekten sınıf çok önemli. Ve bu hani hiçbir şey elinizde yok. Tam düşeceğiniz sınıf hiçbir şeye bağlı değil. Hani diyorlar ki bu burada olsun, bu burada olsun. Yani bu tamamen denk geliyor. Fakat yani Okul kadar düşeceğiniz sınıfın da çok önemi var. Bakın gerçekten. Şimdi buradan da popülerliğe bağlayacağım. Şimdi okulda ben mesela ortaokuldayken şey kafasındaydım. Okulda böyle popüler gruplar olacak. Bu popüler gruplar var mı diye sordum. Olduğunu söyleyen de oldu, olmadığını söyleyen de oldu. Fakat genellikle popüler gruplar var. Ve insanlarda bir popüler olma çabası da var ve bu hani kimse salak değil <laughs> tamam mı? Hani herkes bu çabayı fark edebiliyor. Çaba sarf etmeden popüler olanlar var. İnsanların dillerinde döndükleri için veya kendisini popüler yapmaya çalışanlar var veya popüler gruplar var. Böyle okul çapında bilinen. Mesela özellikle fen lisesi az öğrenci aldığı için genel olarak insanları daha çok tanıma imkanınız olabiliyor kalabalık bir okula kıyasla. Bazıları oluyor ki biz mesela öğreniyoruz. Bu 11 miydi? Bu bizim okulda mıydı? Biz bunu okulda hiç görmedik. Yani bu tamamen size de bağlı bir durum aslında. Fakat bir popüler olma çabası var ve bu konuda hani sosyal olmak çok kolay. Tamam, istiyorsanız kendinizi popüler yapabilirsiniz. Yani bu çok basit bir şey. Popüler gruplar da içlerinde çok değişiyorlar. Kızlı olanlar da var, erkekli olanlar da var, karma olanlar da var. Yani kısacası popüler olmak istiyorsanız popüler olursunuz, sosyal olmak istiyorsanız olursunuz, proje yapmak istiyorsanız yaparsınız. Yani her şey size bağlı. Okuldakiler çalışkan mı zeki mi? 4 kişi çalışkanlar fazla demiş, 3 kişi zekiler fazla demiş, 3 kişi çalışkanlar var, zeki de var demiş. Yani genel olarak çalışkanlar fazla. Şimdi şöyle, zekiler var mı? Var ama bu zekiler çalışmadan sınavlardan yüksek alamıyorlarmış genel olarak öğrencilerin düşüncelerine göre. Yani belli bir noktada çalışmanız gerekiyor. O okula çok çalışarak girdiyseniz çok çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Ya da mesela daha az çalışarak girdiyseniz daha az çalışarak belki yüksek alabilirsiniz. Fakat belli bir noktada çalışmanız gerekiyor. Yani genel olarak herkes böyle düşünüyor. Bahsetmediğim bir konu var mı? Genel olarak baktığımda yok. Şimdi bir de şöyle bir durum var. İyi bir okula giderseniz mutlaka işte siz bu okulun öğrencilerisiniz. Böyle bir şey duyacaksınız. Biz de siz fen liseleri öğrencisiniz, siz geleceğin mühendisi, siz doktor. Bunları çok fazla duyuyoruz ve okulda buna çok fazla maruz kalıyoruz. Yani böyle bir beklenti var ve bu beklenti bir şey değiştiriyor mu bilmiyorum. Yani mesela derste hocaların istediği kadar bir katılım olmadığında ya siz fen lisesi öğrencilerisiniz, işte niye katılmıyorsunuz, niye etmiyorsunuz, sizin bunları bilmeniz gerekiyor. Böyle size bazı konuda sadece doktor ve mühendis olarak bakılması kötü bir şey. Yani çok her okulda böyledir bu arada. Yeri gelince size sosyal olun derler. Yeri gelince niye şunu bunu yapıyorsunuz, ders çalışın derler. Bu konuda hocaların da bir dengesizliği olabiliyor bazen. Hocalar da kendileri çalışabiliyorlar. Bana kalırsa en önemli şey gerçekten bir düşünüp taşınmak. Yani bir de şey mevzusu var. Mesela bazıları sayısal okuyacağından çok emin. Hani lisede böyle eşit ağırlık okuma ihtimalleri falan az yani. Sayısal okurlar genelde. Bazıları da karar veremezler. Eşit ağırlık mı sayısal mı, eşit ağırlık sayısal mı? Öyle bir durumda bir fen lisesi olasılığınız, bir de Anadolu Lisesi olasılığınız varsa bence Anadolu seçin. Bence. Yani evet, mesela 11. sınıfta Anadolular bölüm seçtiği ve sınıflar değiştirildiği için siz de bir Anadolu Lisesi'ne geçebilir ve hani herkes sınıf değiştirmişken siz de arada kaynayabilirsiniz ama En baştan böyle eğer karar veremiyorsanız bir Anadolu Lisesi'ne gidebilirsiniz. Yani ben bu konuda böyle düşünüyorum açıkçası. Şunu söyleyeyim, hiçbir şey toz pembe değil. Çok fazla hayallerle liseye başlayabilirsiniz. Burada biraz karamsar konuşacağım. Çok fazla hayallerle başlayabilirsiniz fakat bu böyle gitmiyor. Okul seçiminde bence duygusal olmayın. Ve olabildiğince mantıklı davranın. Çünkü siz böyle duygusal davranarak işte buraya gidersem A olur, şöyle olur, böyle olur deyip de C bulabiliyorsunuz. Bu yüzden mantıklı davranın ki kendinizi A'dan C'ye giderken görmeyin. Ailenizden ayrı kalabilirsiniz ve ben bu kalmaya katlanırım. Bu böyle olmuyor. Bu yüzden kalanlarla konuşabilirsiniz veya <laughs> ben buradayım, evim uzak ama sıkıntı olmaz ben giderim diyorsun fakat o iş öyle olmuyor. Geçen sene bu zaman işte geçen sene birinci dönem sonunda ben servisteyim, eve gidiyorum. Okuldan çıkalı 15 dakika olmuş. Ben böyle hafiften uyumaya başlayacağım. O kafadayım. Görüntülü arama yapmışlardı kız grubu ve işte bir grup böyle parkta bir şeyler yiyor. Ben servisteyim. Bir kişi eve gitmiş pijamalarıyla. Ben o saatte serviste böyle hani daha yeni kalkmış havasındayım böyle işte daha bir saat o servisteyim sonra eve gideceğim. Bir gör konuşuyor, pijamasıyla evde oturuyor ve o kişi de serviste eve gidiyor. Yani mesafe çok önemli. Kişiden kişiye göre değişir ama bence mesela önemli konulardan bir tanesi ya da ne bileyim aynı şekilde dediğim gibi eşit ağırlık mı sayısal mı bunun emin misiniz? Ya bu ortaokulda belirlenebilecek bir şey değil bu arada. Çünkü 9'a geçtiğinizde böyle bir kalıyorsunuz. Evet. Çünkü ortaokulda öğretilen bilgiler o kadar yetersizmiş gibi hissettiriyor ki lisede. Doğru olan lise olduğunu bahsetmiyorum. Ortaokulda hiçbir şey öğrenmemiş gibi hissediyorsunuz ve 9'a böyle bir çuvallıyorsunuz gerçekten. Bundan ötürü çok düşünülmesi gereken bir karar olduğunu düşünüyorum. Ve eğer ki fen lisesi okumayı düşünüyorsanız umarım bu videoda size bir yol gösterici olabilmiştir. Videoda bahsetmediğim bir şey var mı bilmiyorum. Aklıma gelen her şeyi sormaya çalıştım. Umarım ki işinize yarayan bir video olmuştur. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.